Kaan kendi alüminyum folyo sarmış şu anda oturuyor.
Uzaya uçacak.
<laughs> Şaka yapıyorum, çok güzel mont.
Yok,
Beğendiğim için söyledim yani.
Evet Kaan, ben de beğendim.
Satışa çıktı.
<laughs> Bir çökesin var belli senin.
Evet ya Öykü Hanım.
Ni Nile beş euro veriyormuş.
Ha, çok be.
Çok bence de ama Kaan'ı sevdiğim için vereyim.
Aa, taksitle, hatta taksit yapmalı.
Yok, gerek yok.
Dün denedim mağazada aynısını Öykü Hanım, bin beş yüz T L gördüm.
Ya şu kuşumuza, çocuğumuza bir şey yedi, yemek bir şey koyduk mu biz ya?
Ya geçen kafası nasıl çarptı Öykü Hanım, hala unutamıyorum.
Çok kötü. Cam tabii. Ha. Şey, e, evet siz niye ayrı ayrı oturuyorsunuz?
Öykü Hanım yani bir yerden sonra yoruluyorum. Çabalamak için de yoruluyorum. Yani çaba beklerken de yoruluyorum. Bir şeyler istiyorum artık, bir şeyler görmek istiyorum. Yani sadece kendi kendime çırpınıyormuşum gibi hissediyorum. Ve oradan beni elimden tutup çekip çıkarmasını beklerken o daha çok dibe batırıyormuş gibi geliyor.
Hmm.
Yani ben kendimi platonik peşinde koşan sapıymış gibi hissediyorum bazen.
Platonik ne? Platonik sapı.
Yani hani gülmemden bile rahatsız olup şey çıkarabilirken ben onun her şeyini göz ardı edebiliyorum.
Platonik.
Kendim için onu törpülemeye uğraşıyorum.
Ne dedi gülmene, ne dedi?
Ha?
Onu duymadım.
Yani orada gittim erkekler evine trip attım. Belki peşimden gelir de gönlüm
Hmm.
O yüzden gelmedim işte.
almaya çalışır diye gittim.
Bildiğim halde biliyordum yani bunu beklediğin için.
Bu daha kötü işte.
Ama tamam, niye öyle bir beklentim var? Trip atıp arkamdan gelsin.
Hani bekliyorum, anladın mı?
Abi bu nasıl bir kafa?
Bana birazcık ilgi göstermeni bekliyorum. Hiçbir şekilde göstermiyorsun çünkü.
Ama bak şimdiye kadar o zaman niye şikayetçi olmadın? Her şey
Her gün şikayetçiyim bundan Kaan.
Değilsin, telefonla konuşuyoruz.
Her gün söyledim.
Ama bak...
Her gün diyorum ki, her gün diyorum ki Kaan ilgi göster, romantik ol diyorum. Bu zamana kadar niye söylemedin? Dün de söyledim, bu zamana kadar niye söylemedin dedin.
E, öyle.
Önceki gün de söyledim, bu zamana kadar niye söylemedin dedin. Bir önceki gün de...
Sen Kaan'ı hiç romantik gördün mü? Hani bak ona yaptın da bana yapmadın gibi bir şey gördün mü sen?
Öykü Hanım ben de bir şey diyeceğim. Öykü Hanım.
Var mı yani böyle bir emare var mı verebileceğim bir örnek?
Yani...
Efendim Kaan'cığım.
Öykü Hanım zaten bu e, bu dedim Beyza biliyordu nasıl biri olduğumu. Bunu herkes biliyor Öykü Hanım. Bunu siz de ilk başta demiştiniz zaten. Hani beni gözleyip...
Sen benim dediğime sığınma Kaan, böyle yani.
Yok yok o değil. Bu, bu böyle. Bu rahat bir insanım. Bunu herkes biliyor az bir şey.
Ama bunu törpülemen gerekiyor.
Tamam ama bak şöyle bir şey var. Mesela telefonla konuşunca güzel konuşuyoruz, tatlı konuşuyoruz, uyuyoruz sonra sabahları sorun yok.
Burada niye olmuyor?
E işte burada niye olmuyor?
İşte sana soruyoruz.
Ama yok değiş, değişmiyorum ki ben. Ben değişmiyorum.
Çünkü mesajlarda normalsin. Mesajlarda günaydın güzelim yazıp emoji koyunca tatlı ama o, o emojiyle o konuşma tarzını burada gerçekleştiremiyor.
Hmm.
Ya da şöyle bir şey, sabah burada dans ettik.
Yani
Eğlendi, güldü, mutluydu. Sonra yarım saat geçti. Niye romantik değilsin dans ederken?
yani Öykü Hanım ilk, ilk önce
Sen etrafta olana bitene mi özeniyorsun? Bana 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 da olsun mu diyorsun?
evet özeniyorum.
Bak konu o.
Özeniyorum Öykü Hanım.
Ama Öykü Hanım ben oraya yani yetişmem için ben yani
Mesela Beyza'ya soruyor musun neleri sevdiğini?
yani her şeyi konuştum. Kendi de biliyor.
Her şey mi? Yani
O
Nasıl bir çocukluk geçirdiğini biliyor
yirmi yıllık
Evet.
musun? Nasıl bir hayatı var?
bilmiyorsun. Yani bu konuda da çok kırgınım aslında.
neyi? Neyi, neyi, neyi bilmiyorum.
Hayatını, yani
Bilmiyorsun.
Ben sana bu telefon dedim ama bunu burada konuşmak istemiyorum ben bu konuyu.
geçmişini.
Tam burada konuşmayalım dedim. Önceki, bundan iki gün önce gecesinde bunu söyledim. Sen dedim benim çocukluğumu bilmiyorsun. Nerede yaşadım?
Yok.
Nasıl bir çocukluk yaşadım?
Evde akşama konuştuk bugün.
Nerede büyüdüm? Bunları bilmiyorsun dedim. Ben mesela çocukken şöyle bir yerde yaşadım diye örnek verdim.
Aileye girecek eski, anladın mı? Annesiyle babasıyla ilgili ayrı ayrı falan.
Dedi ki bunu yarın izin var. İzinde konuşuruz. İşte daha uzun uzun konuş. Ya
Niye öyle bir şey söyledin Kaan?
Ne, neyi Öykü Hanım? Neyi?
Niye dışarıda konuşmak istedim bu dedin?
Ya Öykü Hanım çünkü bu... E,
yine dışarıdaydık bunu telefonda konuşurken. Anladın mı? Bunu telefonda konuşurken.
ama çok geç saatti. Çok geç saat.
Ya ben bana önem veriyorsan, beni tanımak istiyorsan saat önemli değil. Saat birdi zaten. Çok geç bir saat değildi.
Saat bir.
Hani şunun için sordum. Derdin saatse değil ama hani burada konuşulmasın, ortalığa dökülmesin, Beyza zor durumda kalmasın diye konuşmadıysan o senin gösterdiğin özen anlamına
Yok burada istemiyorum. Aynen Öykü Hanım çünkü bu konu... An... Ay,
Şimdi söyledi Öykü Hanım.
gelecekti.
aynen hani çünkü gir,
Onun için...
Ailevi konuymuş. Onun için burada konuşmak için anlamıyor dedi.
aynen ailevi konu, konulara girecek diye hani sonra bana soru soracak ben de
E ama bu gösterilen bir özendir yani.
Öykü Hanım, ama bunu konuşmaya başladığımızda, bunu söylediğimde dedim ki burada aileme me- merak etmiyorsun dediğimde dışarıda ve telefonda konuşuyorduk zaten. Burada konuşmadık o muhabbeti.
Ta, ama sen tele...
Ben ailemi bilmiyorsun dediğimde zaten biz dışarıda telefonda konuşuyorduk.
Ya o bir örnekti belki de. Seninle ilgili bir özelle ilgilenmiyor, öyle mi?
Örnek değildi.
Ama yok sen tamam dedin kapattın konuyu.
Merak etmiyor Öykü Hanım.
Tamam işte genel olarak seninle ilgili merak etmiyor diyorsun.
Evet, merak etmiyor. Ben söylediğim çok önemli bir şey söyledim çocukluğumla ilgili. Dedim ki ben böyle bir yerde büyüdüm çocukken. Kaan, sen bunu biliyor muydun? Benimle bir aya yakın zamandır tanışıyorsun ya. Bunu dedim biliyor muydun? Dedi ki tamam bunları yarın uzun uzun konuşuruz.
Aynen.
İzin var ya, ya sabah konuşur ya. Ya insan der ki aa öyle mi Beyza, nasıl hissediyorsun? İyi misin? Bunu o an söyledim, demek ki o an çok da iyi bir anımda değilmişim ki. Bunu söyleyip birazcık da olsa senden bir ilgi beklemişim.
O, sen Beyza o anlamda demedin. Sen anlatmak istedin.
Peki ara oldu. Arada arayıp ya böyle bir konu vardı, bunu konuşacaktık dedin mi bana?
Ara, bu aralık bir durum değil ki. Bu üç saat uzar bu konu.
Ya aradan dört gün geçti Kaan. Dört günde merak edip bir günde sormadın ya.
Tamam da o zaman tamam nasıl dört gün geçti?
Kaan mesela bu kadının neler yaptığını, gün içerisinde neler yaptığını ya da tatilde neler yapacağını hiç merak ediyor musun?
Sol konuştuk. Mesela boş zamanımızda hep konuşuyoruz.
Yani hani nereye gidecek falan.
Alışverişe gidiyor, A V M'ye gidiyor, tırnaklarını yaptırıyor, saçlarını yaptırıyor.
Ya sen Miami'ye gideceksin ya, onun mesela ne yapacağını biliyor musun o sırada sen tatildeyken?
Klasik kadın bakımları.
Burada olacak. Zaten devamlı
Burada olacak.
Burada mı olacaksın?
şeyde olacağımız için. Ha?
Burada mı olacaksın?
Yok ben değil, ben yurt
Yok, her şey Beyza için.
Ha, Almanya'ya gidiyorsun.
dışına gideceğim.
Tamam, Almanya'da. Öykü Hanım, ben bir gün bile devam edeceğini düşünmüyorum programdan sonra bu ilişkinin.
Evet.
Kaan'ı seviyorum. Kaan'ı seviyorum ama e, açıkçası Beyza böyle bir teklif etmeseydi Kaan'ın o teklifi yapacağını da çok düşünmüyorum.
Yani yani tanıyoruz, daha tanıyoruz bakalım diyecekti falan.
Yo o teklifi yapardım da ama hani biraz Yani bu zaman...
Yani sevgililik aşaması biz beklemeyelim senden sanki.
Yok zaten bunu dedim hani geçe, dün konusunu açtı sevgililik aşamasını dedim.
Koydum.
Ben öyle bir şey beklemesin. O zaten benden gelmesi lazım. Sen bunu soruyorsan yanlış. Hani
Ben ona açık açık dedim ki benimle sevgili olmayı düşünüyor musun Kaan gerçekten dedim.
ben ne dedim?
Düşünüyorum tabii ki dedi.
Evet.
Ben de dedim ki ne zaman düşünüyorsun? Yani aklında bir tarih var mı? Ya şu kadar süreçte birbirimizi daha iyi tanırız deyip bir süreç verirsiniz ya. İşte içimden gelirse işte üç...
Öyle bir şey vermezsin işte. Bunu sormana gerek kalmaz.
Ya aynı Öykü Hanım, ben şimdi iki hafta derim bir sene sürer.
Heh, bana diyor ki üç, üç ay. Şimdi bir, bir seneye çıkardı. O
Yok,
Öykü Hanım dışarıda
zaman üç ay, bir ay, üç
yok iki hafta derim bir
mesela
hafta, anladın mı?
sene sürer onu diyorum.
bu zaten dışarıda kendisi gelişir bu arada sevgililik olayı.
Hani onu demek istiyorum.
Peki bu manzarada ne düşünüyorsun Beyza'cığım?
Öykü Hanım boşa çabaladığımı düşünüyorum.
Komik değil bu arada arkadaşlar.
Boşa çabalıyorum yani.
Ağlama ağlama.
Yani biz birazcık şey alıyoruz ama ben anlıyorum onu.
Öykü Hanım, Beyza'nın bu e, ilgili ve duygusal hali Kaan'ın hoşuna gitti ama ilişkisel anlamda şimdi Kaan'ın da Almanya'ya gidecek olması kötü.
Yani şöyle, yani o tanıma yolunu Mert de söyledi aynı şeyi.
Aa, saçmalama. Sen kendin için yaptın her şeyi.
Mert de söyledi aynı şeyi. Tanıma yoluna girme konusu, yani bir kadından geldiği zaman erkekler şımarıyor hayatım.
Öykü Hanım şımarık, vallahi şımarık.
Yapabilecek, e, duygun olmayabilir. Ya tam Beyza ilgini çekmiş olabilir ama hani o, o kadar ilerleyecek kadar e, değilsin demek ki.
O kadar yüksek değilim. Bunu zaten dedim ama. Dedim bunu da.
Hayır.
Yükselmiyorsun da hep olduğun yerdesin ama.
E tamam ama yükselmek zorunda da değil. Bunu da böyle düşün.
Ama uğraşıyorum. Ben de kendimle uğraşıyorum. Hani gelebileceğim mi?
Anladın mı?
Gelirim.
Mecburiyeti yok yani.
Ya içinden
Yok yani.
Tamam.
gelmeyecekse söylesin bana açık açık.
Ha işte bu başka bir şey.
Oyalamasın beni.
Yoksa duygun, dürüst ol. Beni de oyalama, kendini. En doğrusu bu.
Aynı.
En şık hareket bu.
Yani evlilik düşünüyorum diyebilen bir adamsın ama daha sevgililiğe bile emin değilsin.
İşte yani
Tamam da ben sana orada dedim.
Anladın mı? Bu oyalamak oluyor
gidip gidip duvara çarpıyorsan.
Oyalamak değil.
işte.
Ben sana orada dedim konuyu kapat konuşmak istemiyorum desem.
Tamam gerçekten aradan sonra yani bitecek aradan sonra bitince devam edecek misin?
Gördüm olsun hocam.
Neye devam edeceğim?
Beyza ile konuşmaya, tanışma yoluna devam et.
Tamam niye devam etsin? Devamlı geliyorum İstanbul'a ama Gizem.
Ama farkında mısın? Çoğumuz şey diye düşünüyoruz. Hani bittikten sonra bu ilişki senin tarafından da bitecek.
Ama öyle bir görüntü veriyoruz ama şu an maalesef. O yüzden de hani
Sen veriyorsun ama bunu.
Sen veriyorsun.
tamam ya da ben veriyorum.
Beyza vermiyor.
Ama
Yükselemiyorsan en
Ağlama
bunu zaten ilk
azından
canım, neye
başta
bunu söyleyebilirsin.
ağlıyorsun?
Öykü Hanım zoruma gidiyor. Bir şeyler
Hayır canım, ne sorun?
Ya Beyza.
hissettim çünkü.
Tamam, sen kendin için yaptın.
Tamam, olabilir.
Kendi duygularını ortaya koydun.
Ya git, gidip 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 duvara çarpıyorsan bir oturup bir düşünmen lazım.
Evet.
Evet. Beyza, Almanya'ya gidecek olması mesela sen biliyor muydun?
Volkan bir sakin dur Allah aşkına ya.
Beyza.
Almanya'ya gidecek olduğunu biliyordum ben zaten ama ilişkin, daha bir ilişkimiz bile yok yani. Tanışmaya başladığımızda dönüp de ona Almanya'ya gitme, program bittiğinde birkaç gün benimle kal, vakit geçir diyemezdim.
Tamam, şunu soracağım sana.
Anladın mı? Sonrasında birazcık ilerlediğimizi düşündüğüm aşamada bunu beklediğimde bu zamana kadar neden söyledin, kelim, söylemedin kelimesini duymak da beni incitiyor. Bunu senin zaten kendin düşünmen gerekirdi. Kendin söylemen gerekirdi. Ya ben Almanya'ya gideceğim diyordum ama seninle de bir yola başladık. Bir tanışma yolundayız. Yani birazcık da olsa seni tanımak için birkaç gün de olsa Türkiye'de vakit geçirmek isterim diyebilmen gerekiyordu.
Ya şunu düşün. Tamam, program bittikten sonra bir iki gün zaman geçirdi gitti. Sonra bir daha ne zaman gelecek mesela? Ayda bir iki kere gel.
Yani iki hafta
Geleceğini falan söylüyor. Ben artık ona da inanmıyorum.
Tamam, geldi. Her her ay bir hafta geldi. Sana yetecek mi bir ilişki açısından? Her ay bir ay kere görüşmek.
Sonra onu da konuştuk. İstanbul'a taşınmayı düşündüğünü, burada bir yer aradın.
Aynen.
Bunların hepsi ümit, anladın mı? Sevgililik düşünmeyen bir sene sonra diyorsun şimdi ya.
Ama bunlar zaten tamam anlamadın ama Öykü bak bir sene demedim.
Sevgililik teklifini bile bir sene sonra atıyorsun.
İki hafta derim bir sene olur.
Bir seneye insanlar evlenirken biz sevgililik teklifini bir sene
Onu demek istedim. Beyza bak
Hayatım şöyle düşün.
sonrasına
sözümü kesiyorsun şu an.
Bu ortam
Bak yanlış
düşünebiliyoruz ya.
farklı.
yanlış bir şey diyorsun. Ben sana dedim ki sevgili konusunda. Ben sana iki hafta derim ama bir sene olur. O zaman yalan atmış olurum sana.
Sakin ol. Niye ağlıyorsun ya?
Onu demeye çalışıyorum ben sana. Bu sevgili ne zaman olur öyle bir soru yok ki.
Ağlanacak hiçbir durum yok.
Kusura bakma, ben bir sene kimseyi bekleyemem.
Anlamadı ki. Ben sana bir sene demiyorum ki.
Anladın mı?
Diyor ki her an her şey olabilir demeye getiriyor.
Onu demek istiyorum. Ben sana...
Şöyle bir şey, sevgililik dışarıda bir anda gelişen bir şeydir zaten. Bir bakmışsın sevgili olmuşsun. Evdeki gibi isim koymuyorsun.
Arkadaşlar dürüst olsanız arkadaşınıza.
Yani ben söylüyorum zaten devam etmeyeceğini de.
Yani ne yapıyorsunuz? Hala
Ama Kaan'la da
Ben söyledim.
her an her şey olabilir diyorsunuz falan.
serviste konuşunca Kaan da çok farklı konuşuyor Öykü Hanım.
Ama öyle şu an ben de yükselmeye çalışıyorum.
Kaan bir saniye.
Ben çaba gösteriyorum Öykü Hanım.
<laughs>
Hani
Evet, Kaan mesela sürekli öyle
Tamam peki İlayda.
Ya Öykü Hanım bir kere, bu daha bugün söyledim Beyza içeride.
diyor.
Şimdi Öykü Hanım biz buradan çıkıyoruz ya. Mesela bizim erkek arkadaşlarımız gizli gizli işte Hasan abi yakalanmadan bir dakika bile bizi daha fazla görebilmek için bir çaba sarf ediyor.
Aşkım ne söylüyorsun?
Bu yok Kaan'da. Kaan'da bu yok. İkincisi Öykü Hanım kız trip atmış, erkekler evine gitmiş. Ya biz diyoruz bir kere seven adam gurur yapabilir mi kadınına? Trip atmış gitmiş. Haklı olsun haklı olsun peşinden gider. Bu sanıyorlar ki şimdi Kaan mimiksiz, Kaan işte duygularını yansıtamıyor. Ya bununla alakalı bir şey yok.
Hissetseydi yapardı.
Evet bu kadar. Bütün yani ana fikir bu. Ana fikir bu.
Sen de çok temiz kalplisin. Sen kendini hiç üzme.
Efendim Oğuz pardon.
Yok estağfurullah. Ben Kaan'ın birazcık üstüne gidildiğini düşünüyorum şahsen.
Hadi bakalım bize başka taraftan gel.
Ya ben sabah buraya geldiğimde kızlar evine geldim. Sadece ben buradaydım. Bir de Kaan buradaydı. Beyza ile birliktelerdi.
Hı hı.
Hani bir zaman geçiriyordu. Sadece mesela ben kendime örnek verirsem işte Nihle ile bizim de tanıma yolumuz bayağı uzun sürdü yani.
Hı hı.
Ama kimse bana işte hadi sevgililik teklifi, hadi sevgililik teklifi falan filan de- denmemişti.
Biz bir teklif
Yani hiçbir zaman.
Ama sen en
beklemiyoruz
Onda değil.
azından ağzınla, dilinle yani bir,
zaten.
Ya tabii tabii orası
bir hoş tutma var, bir gururunu okşamak var, duygularını belli etmek var. Yani burada onların baş başa oturduğunda Beyza'nın sürekli bir beklenti içinde.
tabii orası öyle.
Bana niye bunu yapmıyorsun, niye şunu yapmıyorsun, niye olmuyor?
İşte bu beklentiye girmesinin bence bir manası tabii ki de var.
Larını dinliyoruz yani.
Hani ister istemez ilgi falan bekleyebilir ama ben Kaan'ın kendine göre zaten böyle bir ilgi gösterdiğini düşünüyorum. Şahsen kendi görüşüm böyle. E, bilmiyorum ne yaşadıklarını.
İşte ben de onu diyorum.
Tam Kaan bence kafasında bazı şeyleri tam olarak oturtmadan bir şey hani saçma sapan ümitler vermek istemiyor. Hani kafasında tam oturttuktan sonra zaten ona kesin bir dille ya Beyza ben seninle devam edemeyeceğim ya da Beyza seninle ben artık ileriyi düşünebilirim diyebilecek kapasitede bir adam. O yüzden bence kafasında daha tam oturtamadığı için e, bir şeyleri ağırdan alıyor diye düşünüyorum.
Nihle.
Bir de şey var bence, hani bir beklenti olduğunu çok belli edince karşı taraf bunu yapmak istemiyor. Hani şey vardır ya, şunu yapacaksın da zaten biri yap deyince yapasın
Evet.
Ya, kesinlikle.
kaçar. O mod biraz.
Hani Beyza şu anda hani böyle beklentilerini göstererek şu anda mesela Kaan yarın çıksa sevgililik teklifi etse ne kadar samimi gelecek ya da bize.
Çok belli ediyor. Kimseye gelmiyor.
Ya sizin anlamadığınız benim beklentim sevgililik teklifi falan değil arkadaşlar.
Ya örnek veriyoruz sevgililik teklifini.
Yani bugün sabah, bir dakika bekler misin?
Yarın sana çiçeklerle gelse mesela ya da.
Bugün sabah sen bizi burada gördün ya mesela Kaan'la vakit geçirirken.
Çok mutluydunuz evet.
Çok mutluyduk mesela, evet. Ee, İlayda Görkem'in yanına koşarak gitti. Canlı yayındaydı. Görkem'le İlayda'nın zoruyla geldi bu adam buraya. O gitsene burada ne işin var
Öyle mi Kaan?
Peki.
dedikleri için buraya geldi Kaan zaten.
Beyza şöyle bir düşünsen acaba.
Bu nasıl yanlış?
Kendisi isteyerek aa gideyim de Beyza'yla vakit
Bak burada.
Yok.
geçireyim diye gelmedi.
Zorla gelecek bir çocuk değil.
E
Zorla...
Abi zorla değil.
yani.
Ben zaten yasak diye gitmedim oraya, anladın mı? Bilmiyordum ki ne ben.
Ya bu kadar Buse geliyor gidiyor, Mert gidiyor geliyor, İlgör gidiyor geliyor, görmüyor musun?
Tamam ben bir kere sor. Tamam ama orada kimse yoktu.
Oğuz'la Nihle burada uyuyorlar yani.
Tamam ben de.
Bunlara yasak değil de bize mi yasak Kaan?
Tamam ben de anlamadım. Madem.
Sen kendi bahanelerinin altına sığınıyorsun şu an.
Ma ya alakası yok. Sen madem öyle düşünüyorsun.
Yapmak istemiyorum, içimden gelmiyor, senden hoşlanmıyorum, bir gelecek düşünmüyorum de kapansın gitsin.
Beyz, zaten ben derim sen bunu hiç merak etme. Onlar hariç de madem öyle düşünüyorsun niye yanımda demiyorsun gelince? Gülüyorsun, sarılıyorsun, öpüyorsun ama niye bunları demiyorsun o zaman?
Çünkü senden hoşlanıyorum, sana sarılmak hoşuma gidiyor, sana dokunmak hoşuma gidiyor.
Tamam da bu hoşlantına o tamam da
Ve seninle çok kısa bir vaktimin olduğunu biliyorum ve kendime bu güzel şeyleri yaşatmak istiyorum. Çok mu, çok mu şey istiyorum anlamadım.
ben de sana diyorum öyle bir şey yok, yanlış diyorum. Sanki zorla
Sen bu evde mi öyle şeyde güzel şeyler yaşamak istiyorsun?
Evet.
Ben dışarıda da yaşamak istiyorum ama şu var.
Beyza.
Bir dakika Öykü Hanım, son ben niçin çabaladım biliyor musunuz?
Tamam.
Tanışma yolu teklifini de ben neden ettim? Çünkü çok kısa bir süremiz var. O süre içerisinde gerçekten bağlanabilirsek bağlanacağız. Bağlanamazsak final olduğunda zaten bir tanışma yolumuz yoktu, sevgililik yolumuz yoktu deyip o tarafta belki ben de arkamızı dönüp gideceğiz. Ben aramızda bir bağ olsun ki program bittikten sonra da hala birbirimizle bir şeyler yaşayıp konuşabilelim, ilişkimiz devam edebilsin istedim.
Bu şey gibi. Boşanma aşamasında ay çocuğumuz olsun da hadi bir belki evlilik kurtulur gibi bir şey yani.
Kurtarırız belki aynen.
Yani Öykü Hanım zamanla sever hoşlanır diye düşünmüştüm, ilgilenir.
Görkem bir şey söyleyecek.
Ben çok geçtik onu ama ben de Beyza'nın bu dediğine nazaran bir şey söyleyeceğim. Beyza gerçekten Kaan'dan hoşlanmış. Bir an önce hızlıca hareket ediyor ki yani sevgili de olalım. Artık dışarıya adımız konarak çıkalım bu yarışma bittikten sonra. Hani elden kaybetmek istemiyor aslında Kaan'ı. Bütün çabası, bütün hızlı da bu yüzden aslında. Yoksa Beyza hani böyle bir kız değil, fevri hareket de etmez ilişkisinde de. Ama Kaan'dan o cevabı hiçbir zaman alamıyor. Bence Kaan da zaten net değil Beyza'ya karşı. Ya ilk zamanlar Kaan gerçekten çok yüksekti Beyza'ya. Hatta Beyza'yı her zaman bize arkada soruyordu. Ama şimdi bu e, program bitmesi olsun, hani farklı ülkeler olsun.
Hem öyle hem biraz Beyza'nın baskısı var aslında.
Hem öyle hem de Kaan çünkü evet Beyza'nın da baskısı olduğu için Kaan yani birazcık duraksadı.
O da bunu atıyor.
Yani yüksekken duraksadı. Şimdi o da geleceği düşünüyor çünkü Kaan da. Ben aslında ikisine de hak veriyorum. Bence birazcık bu konularda durulmaları lazım. Akışına bıraksınlar. Hiç kimse bence bir şey zorlamasın. Zaten olacağı varsa olur. Böyle zorlamayla olmaz.
E, Kaan yani suçluyor ya da herhangi bir şekilde ilgisizsin, alakasızsın deyip bu senin fıtratın. Sen de böyle bir adamsın. Böyle ağır ağır gidiyorsun ya da içinden zor geliyor. Ya, nasıl denir? Ee, Ağır akıyor sende duygular, yavaş yavaş ilerliyorsun. E, Beyza'ya gelince de sanki Beyza senin kafanda bir ilişki hayali var ve o ilişki hayaline de Kaan'ın fotoğrafını yapıştırmak istiyorsun gibi bir durum var. Yaşamak istediğin şeyler var. Sana bunu yaşatacak birini arıyorsun. Gerçekten Kaan'la ilgilendin mi acaba?
Öykü Hanım gerçekten beğeniyorum ama dış görünüş olarak gerçekten çok beğeniyorum.
Tamam, olabilir.
Ama
Onun ötesi önemli olan bir ilişki için zaten yani.
yani hoşlanıyorum. Onunla konuşmaktan keyif alıyorum. Vakit geçirmekten.
Hayır, sen böyle bir sana, seni mutlu etsin, seni şımartsın, sana ilgi göstersin, seni kıskansın. Bunlar olsun, bunları deneyimlemek istiyorsun, yaşamak istiyorsun. Ama bu adamın suratı yok Beyza yani. Önce sen bunu bir kabul et. Şimdi Kaan bunu yapmıyor diye de ona kızamazsın yani. Kaan da böyle bir adam. Sen de onu öyle kabul edersen ancak bir yerde buluşabilirsiniz.
Aynen öyle.
Yani senin istediğin niye olmuyor diye tepinemezsin yani karşısında.
Abi bu
Kaan.
bu da İlayda'nın dediğine geliyor. Mesela Görkem hani kıskanç falan ya. İlayda diyor ben de böyle kabul ettim diyor Görkem'e. Hani oluyormuş aslında. Hani ben burada Beyza'yı asla suçlamam. Hani doğru dediği şeyler de var kesinlikle ama hani biraz da benim pencereden baksa belki biraz anlayacak beni. He, bu şu demem, bu şu demek ama yine de bu konuyu tabii Beyza'yla konuşacağım kesinlikle. İyi veya kötü olsun ayrı konu. Hani konuşmak istiyorum.
Yani dürüst olmanızda fayda var bence bu aşamada.
Aynen. Hani sonuçta hiçbir kötülüğünü görmedim. İnşallah o da benimkini görmemiştir ama konuşmak istiyorum bunu kesinlikle.
Peki.